Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig 26. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız TFF 1. Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlerle birlikte TFF 1. Lig puan durumunu bu videomuzda aktarmaya çalışalım. Erzurumspor 54 puanla lider. İkinci Erokspor'un 53 puanı var. Üçüncü Amedspor 51 puanda. Dördüncü Bodrum Futbol Kulübü ve beşinci Pendikspor'un 45 puanı bulunuyor. Altıncı Çorum Futbol Kulübü 44 puanda. Yedinci Iğdırspor'un 41 puanı var. Sekizinci Vanspor'un 38. Dokuzuncu Boluspor'un da 38 puanı bulunmakta. 10. Manisaspor puanı 37. 11. Keçiörengücü'nde 36 puanı bulunmakta. 16. Sarıyer'in 31, 17. Serik Belediyespor'un 29 puanı var. 18. Sakaryaspor 24, 19. Hatayspor'un 7 puanı bulunuyor. 20. Adana Demirspor'un eksi 39 puanı bulunmakta. 26. haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Sakaryaspor 0, Pendikspor 2, Vanspor 3, Bodrum Futbol Kulübü 1, Sarıyer 1, Amedspor 1, Adana Demirspor 1, Sivasspor 1, Manisa Futbol Kulübü 3, Bandırmaspor 2, Keçiörengücü 1, Erzurumspor 2, Serikspor 2, Çorum Futbol Kulübü 3, İstanbulspor 1, Esenler Erokspor 4, Ümraniyespor 4, Boluspor 2, Hatayspor 0, Iğdır Futbol Kulübü 2. 27. haftanın fikstürüne baktığımızda 27. haftada Pendikspor'la Keçiörengücü karşı karşıya gelecek. Erzurumspor kendi sahasında Serik'le oynayacak. Erokspor deplasmanda Iğdır'la oynarken Amedspor da kendi sahasında Vanspor'la oynayacak. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte TFF 1. Lig'in 26. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.